Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu anda Hırvatistan'la karşı karşıya geleceğiz. Kadro bu şekilde. Oo, Salih Özcan gelişmiş. Güzel gelişenler var. Bu adam iki maç mı yedi be? Bu adam iki maç yemiş. Altay Bayındır'la aynı şu anda gelişim var da Serdar Dursun'u sokacağım. Evet. Serdar Dursun'u sokacağım. Tamam, böyle oynayacağım. Evet arkadaşlar, maç başlasın ve Hırvatistan Türkiye maçı başladı. Biraz sesi kısalım. Cengiz, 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 Cengiz Ünder, Cengiz, Orkun Cengiz, Cengiz, Enes Ünal, Enes, Enes, Enes dışarıda. Enes Ünal dışarıda. İyi reytingler biraz daha gelişmiş. Daha artık güçlüler. Çünkü çok güçsüz kalıyoruz. Arkadaşlar burada çok güçsüz kalıyoruz. Almanya'ya çok zorlandık gerçekten. Adamlar her şeyde önden. Aynen, takıma da tebrik ediyorum. Ya ne faulü? Topa kayıyorum. Ne faulü ya? Çok kötü gidiyor. Aferin Merih. Aferin, aferin. Devam et, devam et. Merih, Merih, Merih devam et. Hadi al, hadi Uğurcan, hadi Uğurcan, hadi Uğurcan. Yedik. 1-0. Aga biz gruplardan çıkarsak şükredin ha. Vallahi şükredin yani. Öyle diyorum artık. Öyle duruma düştük. Enes Ünal, Enes Ünal, Enes Ünal. Orkun, Orkun, Orkun. Orkun kaleci Tominik. Bakın bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. <laughs> Bitti. Hepsinden birer tane yapacağız illa. Salih Özcan. Salih Özcan'dan Enes Ünal. Enes Ünal. Hakan. Hakan. Mükemmel çalım. Hakan aldı. Vurdu. Gol. Hakan. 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 Harika geçti rakiplerini. Hakan. Çalhanoğlu. 1-1. Bu kadar. Haydi çocuklar, haydi. Josip. Josip. Jegoic. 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 Jegoic Çağlar faul. Bilerek yaptım arkadaşlar. Çünkü Salih Özcan yetişemedi. Orada savunmada onun için bilerek yaptım. Biraz bence şuralara önce de sahası dışı değil mi? Tamam.
Vurdu Uğurcan. Uğurcan attı topu. Enes Ünal. Kontrol etti Enes. Enes'ten harika bir pas Hakan. Hakan. Hakan kaleci Serdar Dursun. Serdar Dursun. Yine World Cup'ta olduğu gibi formunu yükseltti ve gollerini atmaya başladı. Euro 2026. Atak şansı. Orkun. Orkun engellemeye çalışıyor ama çok kötü, çok kötü bir orta geçti. Ozan Kabak. Orada engellemesi belki goldü. Belki goldü. İkinci yere geçelim hemen. Aa dur, bir şey değişiklik yapacağım. Nerede? Cenk Özkaçar, Merih Demiral değişikliği. Aa dur, Cenk Özkaçar değil. Dur dur. Aa değiştirince bitiyor ya. Of, neyse. 88 bir tane adam vardı. Zeki mi ne? Onu sokacaktım ya. Neyse Cenk Özkaçar oynasın. Kerem ve Serdar Dursun. Kerem defansa yardım etmek istedi ama başaramadı. Orta geçti. Şut Uğurcan. Uğurcan attı. Serdar Dursun. Oha hocam. Kırmızı bu ya. Kerem. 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 Serdar Dursun vuramadı. Enes Ünal. Enes çekti vurdu. Mükemmel bir gol. Enes Ünal. 3-1. Serdar Dursun'dan Kerem. Kerem kaleci. Cengiz Ünder. Cengiz. Az farkla dışarıda. Kosip. Nario. Nario. Cenk Özkaçar. Orkun. Orkun'dan Serdar Dursun'a. Serdar Dursun'dan Kerem'e. Kerem. Kerem vuracaktı ama bir çalım denedi Kerem ama başaramadı işte. Sıkıntı. Eyvah çok kötü gitti. Yürü Cenk Özkaçar yürü. Aa arkadaşlar hatırladınız mı pozisyonu? <laughs> <laughs> 3-3 berabere kaldığımız Slovakya maçında korner mi değil mi tartışması. Ama gerçekten arkadaşlar çok zor, çok pozisyon bayağı inceledim. Tekrar tekrar inceledim ama çözemedim arkadaşlar. Gerçekten pozisyonu çözemedim. Öyle bir pozisyon vardı ki yani. Gol yedik bu arada. Zaten kornerden gol yiyoruz biz her kornerden. Çözemedim ya. Vallahi çözemedim. Bakıyorum bakın şimdi arkadaşlar normal hızda dokunup engellediği gözüküyor yakınlaştırınca. Ama yavaşlatırken dokunmadığını gösteriyor. Bir gariplik olmuş orada. Büyü mü var ne? Serdar Dursun. Serdar. Serdar. 4-2. Hat-trick yapmıştı biliyorsunuz ki. Şeyde neydi? Playoff'ta Slovakya'ya karşı hat-trick yapmıştı Serdar Dursun. Artık formunu düzeltti ve artık Euro Cup'ta oynamaya hak kazandı. İkinci maça geçelim. Tur belli oldu ve İspanya. Aga çok zor. İspanya ile karşı karşıya geleceğiz. Biz elendik. Ben üzülmeyeceğim zaten arkadaşlar. Daha çok mutlu olacağım <laughs> eğlenirsek. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bu bölümleri hızlı hızlı bitireyim arkadaşlar. Yeni telefona geçeceğim. Hızlı hızlı bitirmek için bu aralar biraz fazla çekeceğim videoları. Orkun. Orkun çekti. Hadi be! Ne oldu lan orada? Adam çarpmasaydı biliyor musun? Adam çarpmasaydı goldü. Milimetrelik. Milimetre var ya. Milim hareket ettirdi. Milim topu. Topu milim sağ hareket ettirdi. Vallahi ya. Eyvah gitti. Offside. Oh be. <laughs> Oha tam kayarken atmış bu var ya. Offside. Oh be. <laughs> Rahatladım. Çağlar. Salih Özcan. Kerem. Serdar. Ama çok kötü Serdar. Öyle pas verilmez. Gavi. Ozan Kabak. Salih Özcan. Oha. O top nasıl o kadar sekti? Orkun. Orkun, Cengiz, Enes. Orkun'a doğru geçmedi. Cenk Özkaçar. Alamadı topu. Ansu Fati galiba bu. Asensio. Asensio olmayabilir arkadaşlar. Asensio nereliydi ya? Marco Asensio. Neyse Cengiz. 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 Cengiz? Yok ben anlamıyorum ya. Vallahi şu anda çok rahat olmayacağım artık. Gerçekten çok rahat olmayacağım. Rahat olduğum her anda gol atamıyoruz. Bak yine.
Cengiz Ünder geçmiyor. Ozan Kabak. Ozan Kabak. Mükemmel aldı. Kendisi gidiyor Ozan. Ozan. Ozan Kabak kaleci. Cengiz. Ama yani Orkun adamın arkasında saklanma, öne geç azıcık ya. Adamın arkasında saklanıyorsun. Öyle top oynanmaz ki. Çağlar. Çok kötü gitti. Cenk Özkaçar. Çok kötü gidiyor. Arkada bir tane adam kapayın. Kapayın orta yaptı. Kapayın diyorum gerizekalı. Ya Salih Özcan çık ya. Çık git ya. Çık git ya. Berkan'a sokuyorum. Çık git ya. Böyle oynayış olur mu ya? O adamı kapatmıyor ya. Şaka gibi. Vallahi Salih Özcan da o bak. Kaç numara? Çağlar bu. Vallahi Salih Özcan çık git ya. Çık git ya. İkinci yarıya Berkan girdi. Orada elendik, ben söyleyeyim ki bunlar çok akıllı oynuyor bir de. Bunlar öndeyken de baskı yapıyor. Oh! 2 1 çalım 2 çalım. Oh, ikinci gol de geldi. Ah, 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 ah. Rövanşı da yok değil mi? Elendik arkadaşlar. Söyleyeyim. Net. Bak net diyorum artık, elendik net. Oh, paslar da geçmemeye başladı. Aferin lan. Ah be Kerem. Serdar. Lan ne oluyor? Oy! Serdar intikam aldı. Hakan kaleci mi? Eh be Serdar. Çok geride kalıyorsun. Uyuma Serdar. Uyuma. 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 Çok uyuyor ya. Ya hocam zaten kaç dakika kaç artı skor kaç. Çıldırtma bizi ya. Bu maçı çeviremeyeceğiz zaten. Adamları daha çok gol attırmak için şans veriyorsun yani. En azından bari bizden oyna. Hakem Türk değil mi? <laughs> Ne alakaysa. Hakemler Türk olamaz. Orkun. Cengiz Ünder. Al. Ye, boş ver, elendik zaten, ye. Bir şey olmaz, ye. Allah belalarını versin böyle şeylerin ya. Belanı vermesin, pardon. <laughs> Arkadaşlar ben asla öyle bir. Allah oyuncuların da Allah belasını vermesin. Korusun da. Çok güzel oynuyorlar. Yani gerçek hayatta çok güzel oynuyorlar. Şu anda oyunda çok yani hiç oynamıyorlar. Yani şu anda bir yok. Bir şey yok. Oh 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 oh. Uğurcan. Hayır, elendik. Yürü.
Ay, rövanşta çeviririz. Çevirirmişiz. Şükür. Bir gol. Bir baskı daha da uzatmaları uzatırız. Hadi. Yok, olmaz. Olmaz. Çok iyi paslaştılar, olmaz. Al. Faul de yaptın. Daha hiç olmaz. Elendik arkadaşlar. Euro Cup. Ben dedim imkansız diye. Almanya'ya karşı bu kadar kötü oynadık ve Euro Cup imkansız dedim ben size. Cengiz Ünder. Efe ya. Güzel oynadık ama. Güzel oynadık. Neyse bakalım son duruma. Elendik. Çok güzeldi. Çok güzel oynadık. Arkadaşlar elendik. Başka bir şey değil yani. Boşu boşuna. Bir dakika şunları mesela World Cup'ta nasıl çaktık geçtik herkese. Bunu da yenildik mesela. Şaka gibi bir şey. Şunları sil. Tamam mı? Neyse arkadaşlar. Bir de bir tane lig maçı oynayalım. Özledim lig maçı oynamayı. Lig maçı oynayalım. Bir bitirelim sonra. Daha diğer sezon da var arkadaşlar. Hadi bakalım. Trabzon'a karşı oynayacağız. Ziraat Türkiye Kupası değil mi? Tamam, güzel. Kadro mükemmel. Gelişmişler. Vallahi milli ha, Ziraat Türkiye Kupası. Tamam. Uzaktan atın arkadaşlar. Çocuklar uzaktan atın. Vallahi Türkiye oynaya oynaya bir hal olduk ya. Bruno Perez. Bunu SM23'te ben SM23'te şey aldım. Transfer aldım arkadaşlar. Kendi kendime oynuyorum öyle. Lan! Altay elini alsana! Aa. Altay küsmüş bize arkadaşlar. Altay oynatmadık tabii. Aa, maçı oynatmayı unuttuk Altay'ı. Altay'ı maçta oynatmayı unuttuk. Belki ondan kaybettik biliyor musunuz? Söz vermiştim be Altay. Tamam, söz lan sana. Yedek çıkacağımız 3 maçta seni oynatacağım. 4 maç hatta. 4 maç oynatacağım seni. Söz. Söz veriyorum. Bunlar çok iyi olmuş bu arada. Milli ara hiç bize yaramadı ya. Oh oh. Alioski. Gomez Altay. Aga bir şey olmuş ya takıma. Şaka ya. Şaka gibi. Arkadaşlar karşı taraftaki Barcelona mı? Bana bunun açıklamasını yapabilen var mı? Barcelona mı, Real Madrid mi? Kim yani karşıdaki? Kim kim? Kim yani karşıdaki oynayanlar kim? Bat. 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 Uğurcan. Lan ayıp değil mi Uğurcan? Bir tane de gol ye be. Bir tane de gol ye be.
Oh, Rosta geldi kartı. Mükemmel oldu ya. Ya biz çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Ya bu güncelleme kim getirdi ya? Vallahi güncelleme çok zorlaştırmış oyunu. Hadi be Rashica. Hadi be Rashica. Rashica. 1-1. 1-1 oldu Kadıköy'de maç. 1-1. Kadıköy diyorum <laughs> pardon. İstanbul'da diyelim arkadaşlar. Şimdi neresi olacağı belli değil yani. Arkadaşlar onu seçemeyeceğiz. Bruno Perez. Perez Crespo'ya mükemmel bir çalım attı. Torreira geriye kaçtı. İleriye kaçtı pardon. Abdülkadir de mükemmel gitti ama Alioski. Aferin lan sana. Var ya, Alioski falan bunlar geliştiriyor kendilerini. Ama mesela Crespo'da bir alt yok. <laughs> Onu fark ettim ben. Ya bu adamlar oyun... Oy! Kerem! Nasıl gol o? Ay! Ay! Ay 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 ay! Kerem 2-1. Var ya bu sezonun golü olabilir. Aa, ben geçen sezonun golünü seçmeyi unuttum. Neyse. Arkadaşlar çaktırmayın. Aslında sezonun golü yok. Şaka yaptım. Şaka yaptım arkadaşlar, yapacağım. Mertens. Mertens'ten Crespo. Crespo'dan Batshuayi. Ne oluyor lan? Mertens. 3 kişi. Topu alamadı bir kişi. Oha ama yani hoca. Ya Mertens sen de kendini yere at ya. Hayır, Fenerbahçe'yle birleşince mi temiz olmaya başladın? Zaten pisliksin. Ben pislik dedim arkadaşlar, kendisini yere at. O ya. Yürü. Yürü. Vur. O nasıl bir şut be Kerem? Uzaya gönderdi Kerem. Mertens'i severim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Mertens'in kendisini yaratmasını hiç sevmem. Yani sinirlenirim ama severim yani Mertens'in oynayışını falan. Bir bakıyorum var ya, Napoli'nin en iyisi adam ya. Vallahi diyorum. Mertens, Rashica, Pedro, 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 Pedro. Burada biz bir değişiklik yapalım. O sırada Victor Nelsson girsin. Onu unuttum. Pedro attı. 3-1 oldu. Pedro, Pedro, Pedro. Trabzonspor şaşırıyor. Hani çevirecektik bu maçı diyor. Yusuf Yazıcı. Bartra. Bartra. Kerem ne yapıyorsun? Niye oraya gitti ya o? Siopis. Lucas Torreira. Joao Pedro. Pedro'dan Batshuayi. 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 Ne yaptın Batshuayi? Topu oraya niye attın? Allah ya. Çalım da atamıyoruz. Çok zorlaştırmış. Hayır, akıllı oyna diyor yani kısacası. Biz çok çalım atıyoruz. Al işte mesela bir tane pas at diyor. Ama pas atamıyoruz.
Alioski yapma. Yapma. Altay. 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 Mertens. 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 Kerem. Batshuayi. Joao Pedro. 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 Uğurcan. Batshuayi Uğurcan. Mükemmel şutlarda deniyoruz ama gol çıkmıyor. Evet sayın seyirciler. Evet verdi Kerem. Kerem vuramadı topa. Vurmayı denedi, olmadı. Maç 3-1 bitiyor. Arkadaşlar son duruma bakalım. Gol krallığında Batshuayi. Yani bunun değil, Türkiye Kupası'na bakalım. Gol krallığında Kerem. Vay, şaşırttı. Asist krallığında kimse yok. Kalecilikte Altay. Altay bize küsmüş. Ferdi Kadıoğlu mu? Ne alaka? Bir Rashica var bizde bir tek kırmızı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Ha, kimle eşleştik ona da bakalım. Gaziantep Futbol Kulübü ile eşleştik. Videomuz eşlettik. <laughs> Videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.